Evet, herkese merhabalar. Bugün Mamilla taç kaktüsümün saksısını değiştireceğiz. Sizlerle birlikte yapmak istiyorum onu. Nihayet sıra ona geldi en sonunda. Havalar iyice böyle ısınmadan, yaz tam anlamıyla başlamadan istiyorum onun saksısını değiştireyim. Hatta çok geç bile kaldım. Hem toprağım yoktu hem saksı ne yaparım ne ederim diye düşünüyordum. Şimdi bugün bir hadi bismillah deyip girişeceğim o işe. Ee, hatırlarsanız daha önceki videomda bahçe marketten toprak aldım demiştim. Onu bugün bir açalım. Ben de inanın ilk defa açacağım. Çünkü ilk kez bu toprağı aldım. Şöyle bir açayım. Şimdi yakın çekimle zaten sizlere onu bir göstereceğim ben. Şöyle yapıverelim hemen. Kova bomboş vallahi. Tam takır kuru bakır arkadaşlar. <laughs> Toprağı bitirdim. Şöyle bir açıyorum, bakıyorum. Yani klasik bir hazır torf toprak. Şöyle bir açalım. Tabii şimdi birazcık böyle biraz ıslak, nemli. Ama fena değil. Şöyle bir karıştırayım, bir havalansın. Şimdi yakın çekimle zaten göstereceğim sizlere. Bunu da açalım. Evet. Şöyle bırakayım. Kuşlar ne güzel ötüyor. Hele sabahları müthiş, müthiş kuş sesleri. Diyorum ki bu erik ağacı bu sene güzel kuş yaptı. <laughs> Çok güzel ötüyorlar. Şöyle bırakalım. Evet, şöyle bir yakından size toprağı bir göstereyim. Klasik bildiğimiz marketlerde satılan hazır torf topraklardan. Şimdi güzel bir havalansın. Mis gibi olur bu. Oldukça güzel, lifli. Ee, ben bunun içerisinde daha sonra şu anda bulamadım. Çünkü markette de kalmamıştı.
Şey alacağım, Hindistan cevizi torfu da alacağım. Ben çok seviyorum kokopit kullanmayı. Kokopit toprağı çok güzel yumuşatıyor, pufur pufur yapıyor. Hem besleyici de olmuş oluyor bence biraz da olsa. Şundan çok seviyorum. Çok yumuşak yaptığı için yeni kök vermesini acayip teşvik ediyor bitkilerin. Çok güzel fırça gibi kök yapıyor. Ya ben bulduğum zaman alıp kullanıyorum. Şöyle çok azıcık bakın görüyorsunuz ki lav taşım kalmış. Böyle bu boyu ben çok kullanıyorum. üç beş milim deniyor buna. Onu da böyle katayım, ne kadar varsa artık içinde kullanıyoruz. Bundan da alacağım. Lav taşı da alacağım. Birazcık da perlit katacağım şimdi içerisine. Kendisinin içerisinde varmış bakın böyle az biraz ama ben bir, bir tık daha katmak istiyorum. Daha da böyle bir havalandırıversin toprağımı diye. Şimdi onu da getireyim. İçeride unutmuşum onu. Evet. Şöyle tarım perliti. Bunu da getirdim. Şimdi bundan da birazcık katalım. Güzelce bir karıştırdık mı bayağı bir iş görür. Bir de benim şöyle göstereyim onu da. Şimdi karıştıracağım onu güzelce. Burada benim e, bu saksımda başka bir şey vardı. Şimdi ne vardı hatırla. Ha, e, sukulentlerim vardı. Aranjman yapmıştım. E, şurada hatırlarsanız şunun içerisine. Onlardan çıkan saksı bu. Toprağımı da şimdi bu saksıya, şey saksıya diyorum, toprak kovama döküyorum. Eski yeni bir harman olsun. Bakın dibinden straforlar her zamanki gibi döküldü. Onları şimdi alıvereceğim oradan. Şöyle. Evet, şimdi ben bunu bileğe kuvvet bir güzel harmanlayayım, karıştırayım. Ondan sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, bu aşamayı da sizlerle böyle paylaşmak istedim ki hani toprak çünkü herkesin en çok merak ettiği nokta. Hani kim nasıl kullanıyor, nasıl yapıyor? İşte benim yaptığım toprak bu. Şimdi bu bana gayet yeterli. Hindistan cevizi torfum da olmuş olsaydı tabii tadından yenmez olurdu benim için ama yok şu anda, çok da sorun değil. Bulduğum zaman katarım. Ektiğim kaktüsün toprağına ilave de edebilirim. Etmeden de kullanabilirim. Hani Mümkün olduğu kadar böyle maksat burada yumuşak, geçirgen, suyu verdiğimiz zaman böyle çamur olmayan bir toprak yapmak. Benim e, şu anda hiç e, bahçe toprağım kalmadı. Kalsaydı inanın bunun içerisinde bir lokma da böyle e, bahçe toprağı da katardım ben. Yani kendimce bir oran orantı ayarlıyorum ben. Bahçe toprağı tabii daha e, mineral bakımından, mikro element bakımından daha zengin diye düşünüyorum. Onu da mutlaka katıyorum. Hele hele böyle tarla toprağı, o kırmızı kızıl toprak çok besleyici arkadaşlar. Müthiş oluyor ama mutlaka seyreltmek gerekiyor böyle. Sadece bahçe toprağı olmuyor. Bunun içerisinde işte bahçe toprağı, birazcık bu gördüğünüz hazır paketli toprağı karıştırıyoruz. İçerisinde varsa işte böyle çakıl taşı dediğimiz, aslında çakıl taşı değil de pardon, e, lav taşı. Lav taşlarından da katıyoruz. Çünkü o lav taşları bunlar gözenekli, geçirgen, suyun üzerinde yüzebiliyor hatta ponza taşları özellikle. Bunlar gözenekli olduğu için hava alıyor, toprağı havalandırıyor. Yani işin özü bu. Şimdi ben hemen saksıma toprağımı doldurayım. Kaktüsü ekmeye başlayalım. Şimdi bir de sizlere göstereyim ben. Ee, bunun tepeçeliğini, tepeçeliği diyorum pardon, yani kellesini kesmiştim. Şimdi ben sizlere bir de kaktüsümün son durumunu şöyle bir yakından da bir göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir elime bir saniye cımbızımı bir alayım ki gösterebileyim. Ya görüyor musunuz? Bakar mısınız bebişlerime? Ya benim güzelliğim bana bebekler verdi. Hatırlarsanız, şimdi tabii eski takipçilerim biliyor ama yeni gelen arkadaşlar bilmeyebilir. Ay bakın burada da varmış. Burada da var bebeği. Bir tane burada var, bir tane burada var, burada var. üç, dört, beş tane sayabildim ben. beş tane yavru geliyor arkadaşlar. E, mantar hastalığına yakalanmıştı. Kesmiştim burasını. Kestikten sonra bakın bir ay gibi bir kısa bir süre içerisinde bana böyle bu yavruları verdi. Yaklaşık iki ay oldu tabii ben o işlemi yapalı. Birinci ayını geçtikten sonra yavruları böyle patlattı. Şimdi bu yavrular burada, bu anne de büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Tıpkı şunun gibi. Bunu da bakın sonra çıkartırken göreceksiniz. Anne altta kaldı. Bu yine öyle kesmiştim ben. Kestikten sonra bana böyle bu yavruları verdi. Şahane bir kaktüs türü bu. Kaktüs sevenler mutlaka bu taç kaktüsten edinsinler. Çok güzel. Benim bu tabii güzelliğim artık nazar mı oldu diyoruz, hava şartlarına mı dayanamadı diyoruz bilmiyorum ama bir hastalandı. Bu beş seneyi doldurdu. Tam beş yıl oldu. iki bin on dokuz yılında bir anneler gününde almıştım ben bunu. Böyle küçük dört tane ufacık bir e, haldeydi. Bakınız kocaman oldu. Birkaç tanesini de böyle verdim ben, hediyeler de ettim bu türden. Çünkü çok güzel bir kaktüs türü. Neredeyse yılın on iki ayı çiçekli.
Yılın on iki ayı çiçek açabilen bir özelliği var. Kendi artık şeyi herhalde öyle, türü öyle, cinsi öyle diyeyim. Şimdi hadi bakalım başlayalım kaktüsümüzün saksısını değiştirmeye dostlar. Tabii şimdi toprağı hazırladık ama toprak sadece onunla olmaz. Olmazsa olmazı mutlaka gübre. Gübre şart arkadaşlar. Şöyle bir dolu kürek gibi şu benim küreğimle yanmış koyun gübresi. Yanmış koyun gübresi koyduk. Bunun sırrı, ilacı bu işte esas. Güzelliğimiz bu. Ee, yanmış koyun gübresi bulamıyorsanız mutlaka solucan gübresi. Ben her ikisini de kullanıyorum. Solucan gübresini her ay veriyorum. Şu anda solucan gübrem de hiç kalmadı. Ondan alacağım. Katı solucan gübresi kullanıyorum. Sıvı hiç kullanmadım ama kullanan e, YouTube'da arkadaşlarımız var. Muhteşem gelişiyor çiçekleri. Sizler de illa görüyorsunuzdur. Şahane oluyor. Ben hiç kullanmadım ama düşünüyorum alacağım sıvı solucan gübresi de. Şu an için hani koyun gübresi benim işimi görüyor. Hatta ve hatta e, bana sorular da geliyor. Biz güvercin besliyoruz. Güvercin gübresi kullanabilir miyiz diye oldu, soran oldu. E, yani kullanılır. Çok da besleyicidir ama çok dikkat etmek gerekir. Şunu bilirim ben. Hayvan ne kadar küçülürse e, gübresi o kadar asit değeri yüksek olur. Asidi yüksek olduğu için de besleyiciliği çok yüksek olur ve çiçeklerin kökünü mutlaka yakar. Güvercin gübresi, tavuk gübresi, bunlar çok besleyici, çok kuvvetli gübrelerdir. Küçükbaş hayvanlarda da e, keçi gübresi aynı şekilde çok asitlidir. Onları çok e, seyreltmek gerekir. Yani suda şerbetini, şırasını hazırlayıp belli bir oran ölçü gibi. Hiç kullanmadım ama biliyorum nasıl yapıldığını. Solucan gübresi daha bence o anlamda işimizi kolaylaştırır bizim hobi olarak yaptığımız için. Ben hani çok risk almamak taraftarıyım. Onun da çok aşırı deneyimim yok. Yani tecrübem çok yok. Sadece fikrim var, görmüşlüğüm var köyde bizim. Güvercin besleyenler var tabii. O şekilde arkadaşlar. Yani güvercin gübresi, tavuk gübresi evet kullanılır ama çok dikkat etmek gerekir. Seyreltmek gerekir yani. Onun o ayrı bir video konusu olabilecek bir durum. Ama kullanılır. Çok da e, besleyici olur. Mutlaka vardır YouTube'da onunla ilgili program yapan kanallar. Çiftçi kanalları var. Ben çok bakıyorum. Çiftçi kanallarından da takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ama bizim gibi böyle hele hele apartmanda yaşayan insanlar için yani solucan gübresi candır diyorum ben. Ben koyun gübresinden memnunum ama koyun gübresini çok rahat bulabiliyorum. Çiçek satış marketi bizim bahçe marketlere geliyor. Hele böyle Nisan, e, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında bizim buraya mahalleye arabacılar gelir, böyle satıcılar gelir. Toprak satıyorlar, gübre satıyorlar. Bizim Trakya'da tabii yakın olduğu için Tekirdağ, Silivri tarafları, Çatalca, İstanbul çok geliyor buralara. Ben de gördüğüm zaman denk gelince mutlaka alıyorum.
Allah, şimdi operasyona giriştik arkadaşlar. Bakalım bu seferki kaktüs operasyonu kolay olacak mı? Haydi bakalım. Bir tanesini çıkarttık. Bakın kuru toprak olduğu zaman çalışmak benim için çok kolay oluyor. Ben kuru toprakta çok rahat çalışıyorum. Şimdi bunu nasıl alsam diye bir taraftan da bakınıyorum. Acaba... Ah, çıktı zaten. Evet, çıkarttık. Şöyle. E bunun annesi nerede? Anne iyice küçülmüş. Şimdi göstereceğim onu size yakından. Ben şimdi bunları bir şuradan alayım. Şuncağızımı da bir alayım. Şöyle. Bakın gazete ne kadar kolay oluyor, görüyor musunuz? Hem kaktüsümüze zarar vermiyoruz. Hem de gayet kolay çıkıyor. Evet, ben şimdi bunları buradan çıkartayım. Şöyle bir köklerini temizleyeyim. Video çok uzayacak çünkü. Ondan sonra ekim aşamasına tekrar kayıda devam ederim. Evet, büyük ölçüde temizledim. Şöyle şu dörtlü parça kaldı. Onu bir halledelim. Artık anne gövde tamamen yavrularla kaynaşmış. Bir açayım şöyle de göstereceğim şimdi sizlere. Evet. Mümkün olduğunca temizledim. Şimdi ben sizlere onu bir ekrana yakınlaştırayım. Bir netlik ayarına da bakalım. Şimdi arkadaşlar anne gövde bu kısım. Gördüğünüz gibi anne gövde tamamen yavrularla bütünleşmiş. Aynen o diğer kaktüsteki gibi kesmiştim. Şuradan bakın böyle böyle kesmiştim onu çepçevre. Etrafından dört tane yavru vermiş. Eğer ben istersem bu yavruların her birini birer birer alırım bunun üzerinden. Ve bunlar bana dört tane yavru verir. Burayı bir daha tıraşlarsam emin olun oradan bir daha yavru bile verebilir. Ama öyle bir şey yapmayacağım. Bunu böyle büyütebildiğim kadar büyüteyim. Şimdi Hemen bu saksımızı da alalım. Saksımın da kenarı kırık. <laughs> İdare eder. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi bakalım nasıl bir dizayn yapalım. Hemen bunları ekiverelim. Acaba kadrajımıza görüntüyü e, herhalde iyidir, nettir. Şimdi önce şundan mı başlasak? Şöyle yapalım. Hı, böyle daha güzel. Evet. Bir taraftan da açıyı kontrol ediyorum kadrajdan çıkmayalım diye. Şöyle bir noktaya bunu yerleştirelim. Ay geçenlerde o aranjman videosunu öyle sessiz sakin hani bir vlog gibi olsun istedim. Arada öyle videolar yapmak istiyorum. Çünkü balkon alt katta oturan ev sahibim oturuyor. Ev sahibinin annesi oturuyor. Ve teyze falan çıkıyor. Oğulları geliyor. Gelinleri, kızları var. Torunları var. Yani aşağıda insanlar otururken ben burada video çekemiyorum. Bazen teyze öyle bir laf atıyor, bakıyor, video bölünüyor. Sonra ben kopuyorum videodan derken ama sessiz sakin yaptığım zaman e, pek bir sorun olmuyor. Burada böyle videoda anlatmaya başladığım zaman sanki ona konuşuyormuşum gibi algılıyor. Çok yaşlı teyze çünkü. Başlıyor muhabbet etmeye. Kaçamıyorsun da bu sefer. Bunu nasıl eksem Allah aşkına, buraya bunları sığdırmak da var. Diyeceğim o ki arada öyle sessiz videolar yapabilirim. Gerçi <laughs> arkadaşlar çok e, yadırgadılar birazcık o sessiz videoyu. Hani o da öyle bir renk olsun istedim kanalda ya. Yine illa ben sonunda iki e, lakırdı yaparım sizlere, siz merak etmeyin. Bazı arkadaşlar sadece benim sırf konuşmam için izleyenler var, onu da biliyorum. Hani arada öyle sessiz vloglar da yapabilirim. Sessiz video. Kısa film tadında dermişim. O kadar susuz ki, o kadar susuz kaldılar ki. Aa, şimdi bunu nasıl eksem? Önce şu büyük parçayı mı bir köşeye koysaydım acaba?
Evet, gel bakalım. Dikenlerin aşkına, dikenlerin gücü adına diye ben böyle <laughs> He-Man'e dönüşürmüşüm. Ya güzel olacak. Benim kızım zaten çok güzel. Ablaları, teyzeleri, abileri, amcaları dermişim. <laughs> Çok güzel benim kızım. Çok seviyorum ben onu. Şimdi şöyle yapıp toprağa bu tarafa ittiriyorum. Ya işte bu sessiz videoları bu yüzden yapıyorum. Çünkü hem konuşup hem de bu işi yapmak benim çok dikkatimi dağıtıyor. Ben birazcık dikkatim dağılıyor gerçekten. Hani hem videoda böyle akıcı konuşmak, hem yaptığın işe konsantre olmak, hem dediğim gibi bir yandan etraftaki diğer insanları kontrol etmek. Acaba bana şu anda bir laf mı atacak, bana mı bakıyor? Kafamdan bin tane şey geçiyor o anda. Hatta böyle bazen yapıyorum, çekiyorum, beğenmiyorum videoda. Ektiğimi ne biçim ekmişim diyorum, nasıl olmuş bu böyle diyorum. Tekrar çıkartıp tekrar yapıyorum. İki kere iş oluyor bana. E, video çekerken de mesela burada yanlış bir şey yapsam, o anda durdursam video bölünüyor. Kessem olmuyor. Yeni baştan videoyu çekemiyorum çünkü sonuçta bu çiçek kökünden çıkartmışım, bir de ekmişim. Onu tekrar yapma gibi bir şansım yok. Ama yapıyoruz işte bir şeyler arkadaşlar. Maksat burada kafa rahatlatmak, kafayı boşaltmak, e bir de yaptığımızı göstermek. İşte böyle yeni başlayan dostlar, arkadaşlar var ya da kendi elinde olan çiçeği olan var. Böyle bakıyor işte bu komşu, bu arkadaş nasıl yapmıştır, biz de öyle mi yapsak diye fikir alan var. Ben de öyleyim mesela. Şöyle. Ay o küçücük saksıya sığdırdım da bak şimdi buraya sığdıramıyorum, görüyor musunuz? Arıcık sen bir, bir, bir zahmet benden bir uzak dur. Şimdi şu çekimimizi bir bölme bizim. Seni şöyle alalım. Sonra gelirsin. Siz sabahları göreceksiniz bu balkonu arkadaşlar. Bu çiçeklerin etrafında arılar. Bir de arı kuşu var. Böyle arının büyüğü kuş gibi, arı kuşu diye geçiyor. Renkli renkli de böyle kanatları falan. Küçük bir hayvan nasıl seri kanat çırpıyor. Müthiş güzel bir şey ama. Hmm, şimdi bunu böyle yaptık ama nasıl sığdıracağız onu?
Şöyle eksem. Buncağızı da buraya mı alsak? Ay bir çeşit sığdırmaya çalışma operasyonu diyebiliriz buna. Dur ben bunu durdurayım da ekeyim, ondan sonra kayda devam edeyim. Evet, tatam işte karşınızdayız. İki dakika durdurdum videoyu ki şöyle güzelce onu bir böyle bir ektim dermişim. Şimdi bir lokma daha böyle bir şey ister ama etrafından bir toprak gezdireyim onun ben. Çünkü ne kadar da olmasa bu toprak şimdi sulandıkça çökecek. Zaten yumuşak toprak bunlar, hani kof oluyor birazcık. Hmm. Şöyle azıcık etrafı döke saça. Bana hep diyorsunuz ki videolarda aynı kadar güzel tertipli çalışıyorsunuz. Düzgün çalışıyorsunuz. Tertemiz pırıl pırıl. Vallahi birazcık da böyle video çekiyorum diye mi acaba? Gerçi genelde de biraz böyle temizimdir hani. Ama bazen de öyle bir dağıtıyorum ki balkonu. İnanamazsınız. Hatta diyorum ah şimdi bunu böyle bir kameraya birisi çekse de yayınlayıverse rezil mi olurum, vezir mi olurum bilmiyorum. Toprak içinde oluyor her yer böyle. E ama adettendir ya, batacak çıkacak ki iş yaptığımız belli olsun değil mi? Oh güzel oldu. Martılar da bana katılıyor bak. Evet şöyle bir vurduralım. İyice bir otursun. Şimdi bu kaktüsü gördüğünüz gibi toprağın kendisinin hafif bir nemi var. Ne kadar hani yansıdı ekrandan bilmiyorum ama paket içinde olduğu için yeni açtım. Birazcık daha böyle bir nemliliği var toprağının. O yüzden hiç su vermeyeceğim. Çünkü yaklaşık bir iki hafta kadardır kaktüsü de sulamadım açıkçası. Değişim de yapacağım diye. Hafif bir yağmur serp, sepmişti üzerinde geçen gün. Onunla idare etti. Şimdi birkaç günde hiç ben buna su vermem. Toprak nemini tamamen bitirince böyle çok foşur foşur değil ama hafif bir su vereceğim ondan sonra. Sonra zaten normal sulama rutinimize geçeceğiz. Vallahi güzel oldu be. Bu işi de hallettim. Hep aklımdaydı. Bu güzel kızı. Tamamdır. Şimdi yakın çekime geçelim mi? Şimdi şöyle askı aparatını da getirdim. Böyle bu güzelliğimi buraya tık oturtturduk mu? Evet.
Mis gibi. Yine asarız demirlere. Full time güneşini almaya devam eder. Şimdi arkadaşlar soracak olursanız eğer nerede bakıyorsunuz, yeni gelenler için bunu böyle göstereyim, söyleyeyim. Çünkü bana sorular geliyor gerçekten. Eski videolarıma dönüp oradan sorular bazen gözden de kaçırabiliyorum. Kusura bakmayın, cevaplamadım zannetmeyin. Ee, şimdi tüm gün açık alanda, yaz kış hep açık alanda. Ee, tabii üzerinde kar yağdırmıyorum. Ee, kışın yağmur yağdırmıyorum. İlkbaharda, sonbaharda yağmur suyunu mutlaka aldırırım. Yaz yağmurunu mutlaka böyle bir üzerine gelsin. Besleyici oluyor çünkü güzel oluyor. Bir şey olmuyor yani. Yaz kış hep açık alanda, hep e, balkonda tutuyorum ben bunu. Kışın kardan buzdan koruduktan sonra hiçbir şey olmaz kaktüslere, onu söylemiş olayım bu videonun içerisinde yine. Birazcık videomuz uzun olmuş olabilir. Uzun videodan sıkılan arkadaşlar videoyu istediğiniz yerde sonlandırabilirsiniz diyeyim. Çünkü <laughs> kısa video yap diyerekten bazı arkadaşların sitemleri de oluyor. Yapacak bir şey yok. Bazı videolar uzun olmak zorunda. Çünkü bu sefer anlatacağım şeyler yarıda kalır. Sıkıldığınız noktada bırakabilirsiniz izlemeyi. O zaman size kısa video olmuş olur. Bunu da söyleyeyim. Evet, şimdi bunu bitirdik. Bu güzel. Bakalım bebeklerini artık kendimiz gözlemleriz. Bir ara yine zirai ilaç yapacağım ona. O biliyorsunuz ki çok hastalık atlattı. Ve arkadaşlar ben geçtiğimiz günlerde saksı buldum. Şöyle çok güzel ama saksılar. Gerçi hani hiç bu deseni olmasa benim için daha da bile iyiydi. Hani daha böyle düz dikey çizgiler gelse daha hoşuma giderdi. Daha modern olabilirdi ama bu da güzel. Bu da fena değil. Ben e, iki tane bulabildim. Bunlar BİM Market'e gelmişti arkadaşlar. Plastiği inanılmaz kaliteli, çok güzel. İlk aldığım saksılardan çok çok daha güzel. Sağlam plastiği var. Çok beğendim. İşte bu renkleri arıyorum ben. Ya buradan sesimizi duyun yetkililer, firmalar, marketler. Bunları getiriyorsunuz. Lütfen devamını da getirin. Böyle market market bizleri dolaştırıyorsunuz. Her şubeye de gelmiyor. E, adetli sayılı geliyor. üç tane, beş tane, on tane neyse geliyor işte. Vallahi yetmiyor. Hele hele İstanbul'da hiçbir şey kalmıyor. Tırım tırım saksı arıyoruz arkadaşlar. O ikisini bulabildim. E, eşimi hemen arıyorum. Adamcağız o gün darlayıp durdum. Bana saksı al, bana saksı al diye. Onun çünkü dükkanın yanında da bir market var. Bakın o da bu yeşilleri bulmuş. Dedi vallahi Serap şey yok. Senin istediğin renkten yok. Bu var. Şansına kaderine bunu alıyorum dedi. Daha da beni artık saksı diye aratma dedi adamcağız. <laughs> Dedim vallahi olsun, yeşil de güzel. Yeşil de olur. İşte dediğim gibi böyle bulamıyoruz. Her telden oluyor bizim saksılarımız. Her renk her tel oluyor. Tek düze gidemiyoruz yani. Ben daha önce de BİM'den e, bu saksıları almıştım. Bunlar da çok güzel. Birazcık daha ince ama güzel. Ben es- esas bu boyut istiyorum. Büyük boyut ama maalesef yok. Tabii bunlar da benim işimi çok güzel görüyorlar. Bu tarz saksıları özellikle bu rafıma yerleştirebilmek için de özellikle arıyorum. O, bu boyutlar güzel oluyor raf için. Cam mermerin önüne koymak için iyi oluyor. Bunları ben şimdi böyle emaneten koydum. Onları başka saksılara ekeceğim.
Ee, ama bu küpeyi buna ekeceğim. Toprağım yok diye ekememiştim. Bunları ekeceğim. İşte bunlara da bir şeyler bir şeyler ekeceğiz. E daha ben bu küba kekiğini saksısını değiştirmemiştim. Şunun bir tanesine belki onu ekebilirim. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet. Yani saksı arayışı bizlerde hiç bitmiyor. Böyle bulduğumuz zaman alıyoruz. Buradan da hakikaten firma yetkilileri belki duyan olur, gören olur. Ya bunları mütemadiyen üretin. Markete bir köşe yapın. Böyle saksı, çiçek malzemeleri niye olmasın, yapılır yani. Markette sürekli öyle bir köşeniz olsa ve sürekli oraya güncel gelse o ürünler, böyle iki ay, üç ayda bir gelmese ya da ayda bir gelmese mesela bizim için iyi olur yani. Buradan da bunu da söylemiş olalım. Vallahi market market dolaşıyoruz yani saksı bulacağız diye. Çünkü yok, kalmıyor. Bulduğumuzda alıyoruz işte, böyle rengarenk de olmuş oluyor ama yapacak bir şey yok. Güzeller yani. Evet arkadaşlar, artık ben videoyu burada kapatayım çünkü gerçekten çok uzun oldu. Şöyle bakıyorum da dakikaya bayağı bir aşmışız süremizi. Bu kadar yeterli diyelim. Yapacağımızı yaptık, anlatabileceklerimizi anlattık. O zaman daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.